Burada posterler var hep. Neyse, posterleri daha sonra tartışırız. Yine bir vlog. Bugün Malt Çoğunluk için çok önemli bir gün. Çünkü halısaha maçı var. Malt Çoğunluk ekibinin ve izleyicisinin büyük bir kısmı bugün 6-7 halısaha maçında çarpışacak. Ciğerler çıkacak, bacaklar yok olacak, topallar, efendim çapraz bağları yırtılanlar. İnşallah öyle bir şey olmaz da. Ama yani videonun sonu büyük ihtimalle çok neşeli olacak. O yüzden beğenin, yorum yapın, abone olun ve videonun sonuna kadar izleyin. Kasım ayından beri çıkmadık maça. Eylül'den Kasım'a kadar haftada 2 çıkıyorduk. Şimdi bir yemek yiyeceğim. Maça 2 saat var. Daha doğrusu yok, 1 saat var. 6'da maç, saat 5'e çeyrek var. Bir yemek yiyeceğim. Sonrasında da bir kahve. Maç için her şey tamam. Yoksa öbür türlü şişerim. Bir de hafif yemek lazım. O yüzden ben bir karışık pizza söyleyeyim. <laughs> Yok, hafif yemek lazım gerçekten maçlardan önce. Çünkü yaşadık, yaşadık, sorunlarını yaşadık. Buradan Mustafa'nın Allah. Neyse, sonra maçta görüşürüz. Aylar sonra.
Allah şükür.
Aa, çok ayıp.
Bir saniye, kime dedi o? Bir şey soracağım.
Serhat sana diyor. Ne diyor bu?
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Soyunma odası yok.
Soyunma odası yok abi. Ya ben girmedim bilerek, giyinip geldim çünkü.
Ya ben de
Aa, Utku motor Sansürlemem, o kadar da değil lan.
El hareketini sansürlüyor musun?
Çok ayıp ama hiç yakıştıramadım Murat. Evet, çağrı maçı hazırlanıyor.
Instagram Çağrı Demir 480 bir tane.
Başak lale gibi zaten kaybederim.
Ben Lale mi? Lale ne?
Nasıl ama?
Adam efsane ya.
Evet Selçuk, sen ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Birazdan size bir koyup geçireceğiz, kendinize geleceksiniz.
Bir de bu maçın şöyle bir özelliği var. Biz seninle farklı takımlardayız şu an.
Evet.
Yani Malt Çoğunluk olmasına rağmen.
İddiaya girdik. İddiayı kazanırsam 3 tane bu çocuk 3
Kardeşim bak ben şöyle bir şey diyeceğim. Dilenci kabul etmiyoruz.
Ben bugün yenilirsem,
lan durun bir.
Ben bugün yenilirsem
kameraya gelme.
Futbol hayatımı bitiriyorum.
Her türlü biz kazanıyoruz yalnız. Bize kahve ısmarlıyorlar. Herhangi
Hayır, Serhat bu maçın sonucunda sadece bir kişiye kahve ısmarlayacak.
O da bana.
O da ben.
Hayır.
Çünkü yapıştırıp geleceğiz.
Serhat'ın dediğini
Gel buraya.
Koyup geçireceğiz.
Bana da çay.
Tamam, Mustafa'ya da çay.
Serhat'ın dediğini duydunuz değil mi? Futbol hayatımı noktalıyorum dedi.
Kaybedersek, bizim takım kaybederse şu kapıdan çıkamayacak, haberi olsun.
Bu arada bir ezeli rekabet, ebedi dostluk. Müthiş. Burası da Pompon Kız ekibi.
Haydi kızlar havaya.
Evet arkadaşlar. Bahis açıyorum.
Aynen aynen. Aynen kardeşim, Aras Kargo aç kapıyı. Aras Kargo aç kapıyı.
Şimdi. Ya Mustafa buraya gel.
İstiyorsan Ronaldo'yu al, gene kazanamaz.
Mustafa gel buraya. Abi bizim defansta bir problem var.
Hallederiz. Hallederiz.
Ben tutabilir miyim?
Al.
Şu an arka kamera.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bakın bu Murat, Kova Murat. Ama hep kazanıyoruz. Bu bayram.
Abi. Zaten kanalda ben de varım.
Kanal bunun zaten.
Gol.
Malt çoğunluk savaşıyor.
Arkadaşlar koyduk, öyle böyle değil ama.
Tamamıyla maç hileli. Bu Çağrı denen şerefsiz doping almış.
13 gol.
Ben bu videoyu shoplayarak, photoshop yaparak bizi yenmiş sağlarım. Ama ben delikanlı bir insanım.
Ben geri gelmez
13-12 biz yendik.
Aynen tabi tabi.
İspatın mı var köpek?
Var maçtaki gollerin hepsi.
Yok.
Benim Allah arkamda, sen kimsin?
Savunuyorum.
13-12 yendik.
Şeytan arkamda reis.
Sus bir ya.
Tamamıyla yalan. Biz yendik.
Ben nasıl dışarı attım lan?
Bayağı yendiniz şu an.
Bu anahtar nerede ya? Bilmem. Anahtar kimde lan? Anahtar kimde?
Hayır, hayır. İyi, burası kayıyor. Gol oldu Emre. <laughs> İnsan bir tutar.
Bu mu gol?
Çok haşmetli bir arkadaşımız şu an yenilginin siniriyle kaleye doğru yol aldı. Suyunu almaya gidiyor çünkü bu yenilginin üstüne bir soğuk su içecek. Şu arkadaş Selçuk'a maç içerisinde ayakkabı fırlattı.
Maç bitti ama şimdi maç sonrası işkembe çorbası yok çünkü.
Kokoreç yok.
Evet, beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı, haftaya halı sahamızda takım çıkartmayı da unutmayın.
Zil çalmayız hiç.
Hadi kendinize iyi bakın. Burada müzik giriyor.